Hepinize selamlar merhaba arkadaşlar. Bugün bugün en ya bugün biliyorsunuz biliyorsunuz hani böyle gizli bir yerde hani böyle yarım kapıda böyle tak tak diye bir ses vardı. O, o kapının gizemi, gizemdeki gizeminin bakacağız. Ha, o gizemleri gizemi ama neyse işte. Biraz karışık. Evet, şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Angry Neighbor'a başladık, gördüğünüz gibi ben böyle kutuların üstünde bir sürü çıktım. Ve hat, hazırsanız atlıyorum ama onu söylemeden önce şunu söylemek istiyorum. Videoyu beğenmeden ya da hiçbir şey yapmadan falan gitmeyin. Böyle ben bir görüyorum ben. Yani görmüyorum da yani. Sizi izledikten sonra ben bakıyorum. Bakıyorum falan görüyorum. Orada hiç abone falan beğeni yok.
Ama tekrar olur.
Beğeni yok. Abone yok. Paylaşmamışsınız. Hiçbir şey yapmamışsınız. Öyle izliyorsunuz hemen geçiyorsunuz. Öyle yapmayın. Yani boşuna mı çekiyorum ben bunları ya? Bir de ben bir gün ben bir gün çekiyorum ya. Bir, yani çekmiyor, çekiyorum diyorum. Çekmiyorum ya birkaç gün. Hemen siz de hemen izlemiyorsunuz. Öyle olmaz yani arkadaşlar. Her gün video çekemiyorum ben. Müsait olmuyorum yani. Bazen işim falan oluyor. Neyse. Atlıyorum. Şimdi aşağıda ilk önce. Bu arada arkadaşlar ne? Gördünüz mü? Bu iyice yukarı çıkınca yani oyun iyice yukarısına çıkınca şey oluyor. O iyice yukarısına çıktığım, çıktığınız zaman hiç müzik gelmiyor. Bakın.
Şu an nasıl, ne durumdasın?
Şimdi atlıyorum. Höbeley. Uuu, baksanıza çok güzel rengarenk arkadaşlar. Bekle beni dünya. Geliyorum. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Bakın yeniden müzikler gelmeye başladı. Uy, oh yes. <laughs> Evimin çatısına düştüm. Yes, tamam. Bakın her yeri kutu yaptım. Kutularla yaptım her yeri. Ya bu kutuların üstünde R G B'ler ne? R G B. R G B'ler ne? Aa, bir dakika. Robot. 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 Ro, robot gibi gibi kutular olabilir. Robot gibi bitmeyen bitmeyen kutular olabilir mi? Şeyi koymayı unutmuşlardır belki ya da sığmamıştır, onu da koymamışlardır. Acaba kutular, acaba gerçek kutular gerçekten robot mu? Bugün, bugün onlara bakacağız işte arkadaşlar. Bakın terbiyesiz kapak kurmuş bak. Komşum yoksun değil mi? Gel sen biraz televizyon izle arkadaşım. Orada mı? Yok, orada değilmiş. Şimdi ben o yere çıkayım. Neredeydi o yer? Ha, şurada. Şurası.
Aynı gibi görünebilir arkadaşlar ve daha önce hiç böyle bir yer yoktu Angry Neighbor'da. Hiç güncelleme gelmiyor demiştik. Arkadaşlar hatırlarsanız herkes öyle, çok kişi öyle diyordu. Hiç güncelleme gelmiyordu falan diyordu. Şimdi güncelleme geldi sanırım. Yani böyle bir yer daha önce yoktu. Buraya böyle bir yer yapılmamıştı. Yani yeni bir yer. Böyle bir yer daha önce Angry Neighbor'da hiç yoktu. Yani yeni. Ay, uy. Komşumuz herhalde uyudu. Sonra da siz de yeni öbür. Uy, uy, baby. Böyle bazen oluyor arkadaşlar. Böyle kutuya bazen basınca uçmamızı anlamıyorum ya. Neye basınca? Uy. Tamam şimdi. Biraz daha. Ay, olmadı ya. Ben nasıl içeri gireceğim? Çok zor gidiyorum ya. Bir dakika. Uy. Ne? Ulan bir türlü giremiyorum ya. Ay. Ne terbiyesiz. Terbiyesiz kutu ya. Yakalamış burayı. What? What? <laughs> Ya bir türlü çıkamadım şuraya. Ben buraya çıkamıyor muyum ya kolay yoldan? Ben buraya kolay yoldan çıkamıyor muyum ya? Uy. Gene düşüyorum. Düşüp duruyorum ha. Düşe düşe dünya rekoru kuracağım herhalde. Uy, evet, yes. Uuu, yani canım çıktı ya. Bakın, dinleyin. Gördünüz mü? Biri oradan kapıya vuruyor. Dostum, kimsin sen? Şşt. Dostum orada küp ne? Söyler misin bana? Aa. Sanki şuradaki altı yüz on kişi altı yüz kutulardan bir numara numarası gibi. Yellow falan diyor. Sarı kutu da mı var? Dostum niye kapıya vuruyorsun? Uy, terbiyesiz komşu neler çeviriyor ya. Ya keşke bir de maymuncuk olsaydı oyunda. Oyunda maymuncukla burayı açabilirdik ama maymuncuk yok. Bu anahtar falan da yok. Allah Allah. Ay, anahtar var sanki orada. Kısa arkadaşlar şu siyah yer. Ya yok o şeymiş. Kapının şey yapma yeri. Ya şurada bence kilit falan var. İçeriden mi açacağız acaba? İçeri nasıl gireceğim onu da bilmiyorum ki. Şurada kapının içinde geçebiliyorum ve karanlık bir yere açılıyor. Ya fener nerede ya? Fener almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fener aldım. Bakın burada da bir kapı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pek belirgin göremiyorsunuz sanırım ama orada da bir kapı var. Fener de bir işe yaramadı ya. Kapının içinden geçemiyorum arkadaşlar. Neyse ben buradan çıkayım. Hiçbir şey göremiyorsunuz zaten.
Şimdi dostum Federal kim orada bir kapıya vuruyor ya. Bunun arka şu an biz bura şey e, o sarı anahtarı yani bir aldığımız yer altındayız. Yani üst, altındayız diyorum, üstündeyiz. Çünkü bazen de böyle kapıdan geliyordu. Bir kapıya vuruyor. Arkadaşlar ben bunu anlamadım ya. Oraya hiçbir şey atabiliyor muyum? Atamıyorum. Allah Allah. Şu, a, ses geldi sanki. Oo, diye bir ses geldi. Komşu da şey uyuma, horlama taklidi bence. Ya, çekil şimdi kutu. Keşke bol bol şuraya girebilsem mi? İçeri giremiyorum. Orada bir kapıya vuruyor. Açamıyorum kapıyı da. İçeri de içinden de geçemiyorum. Hmm. Hmm. Atlıyorum ben arkadaşlar. Çıkıyorum buradan. Şuraya gidecektim ben de. Şu yeşil ağaç ev gibi yer var ya, oraya gideceğim. Ya. Tamam. Nereye? Al. Kır. Bismillah. Heh, tamam. Yok, bir cam kırılmıyor. Arkadaşlar burada da kapılar var ama içinde geçemiyoruz. Açamıyoruz da kapıları. Yani arkadaşlar değişik. Oyunda gizemler bitmemiş oyunda. Baksanıza arkadaşlar ne kadar şekil oldu ama değil mi? Bakın kutular yemyeşil bir çizgi oldu orada kutularla. Öyle başlamak istedim videoya yani. Aa, belki bu komşularda onun anahtarı olabilir. Diğer komşulara gidiyorum. Gel. Şehre gidiyorum, köyde ayrılıyorum. Komşu kanka görüşürüz. Ben gidiyorum. Kanka gidiyorum. Kanka gidiyorum ben. Haberin olsun. Yes, evet geldim. Öbür komşulara. Tamam şimdi. Kapıyı aç kapıyı. Bakın burada müzik. Yok. Şehre gelince de müzik olmuyor. Kanka görüşürüz, ben gittim. Gittim ben. Şurada komşu. Aa, bakın o komşu orada. Videoda ilk kez görüyoruz komşuyu. Ben hiç karşılaşmak istemiyorum. Kanka. Komşu. Uy. Aa, bir dakika ya. Komşu nereye gitti? Dostum. Heh. Ama çok ışınlandı bir an. Terbiyesiz oyun güncellerken komşuya ışınlanma, ışınlanma makinesi mi verdiler? Ne yaptılar ya? Portal mı yoksa açabiliyor? Yok arkadaşlar, burada anahtar yok. Hmm. Şimdi burada çıkalım. Öbür komşularımıza gidelim bakalım.
Bizim komşularımız yok. Bizim komşumuz komşularda da yok. Bu komşuda bir anahtar var mı? Uy, baksanıza beyaz. Yok burada da burada burada da yok. Bakın komşunun olduğu komşularda olmalı bence. Bizim komşularımızda olması imkansız yani. Komşularda var mı? Yok. Yok arkadaşlar, buralarda bir şey yok. Yani şurada da zaten biliyorsunuz orada market vardı. Onun bir tarafı bazı, bir tanesinde bodrum vardı. Hmm. Geri dönüyorum. Al. Kutuyu. Çık kutu. Kutuyla. Şimdi ne yapacağım acaba ya ben? Eso. Hmm. Çok güzel yerler yorumlara yaz. Ay, komşum yoksun değil mi? Yokum, ben de burada yokum. Sen yoksan ben de burada yok. Zıpla zıpla. Uy. Yakalayamaz beni buradan. Yetişemiyor ki. Mankenlerin burada fısıldamasını da anlamadım arkadaşlar. Sesi de açayım, dur sizi de. Hı. Sesi de açayım. Duyuyor musunuz? Zaten birçok kişi biliyor bunu ya. Ama buradaki vanayla ben ne yapacağım buldum. O banyodaki yeri takacağız. Orada vana ne arıyor yani? Onu çevirince bir yerden bir yere su mu gidiyor? Onu çeviremiyoruz zaten. Al, alıyoruz öyle. Tamam. Yes. Tamam. Şurada da hatırlarsınız Burger King yapmıştım arkadaşlar. Onun videosu da var. Terbiyesiz kapan kurmuş buraya. Heh, orada. Dostum gitsene. Sen bir git git. Dostum sen bir git. Git sen de. Şimdi şu kapını nasıl geçeceğim ben? İşte şey yaparsam bir şey yok. Bunun kapanması lazım arkadaşlar. Bir dakika. Bence oyundaki bütün anahtarları oyundaki bütün anahtarları deneyelim arkadaşlar. Eğer komşudaki anahtarlar olmazsa bizim evde oyunu en başa döndürüp bizim anahtar, evdeki anahtarları deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce ben anahtarları almaya gidiyorum. Dostum. Şimdi lan eve gitmem gerekecek gene ya. Heh, şu güzel güzel çizgi film izlerken haberlere bakarken falan zaten kalktı. Çizgi filmi. Aç. Tamam açsana. Aç hadi aç, gelecek ya. Heh, açtı sonunda ya. Terbiyesiz açmak bilmiyor bir şey ya.
Tree, nothing around us.
Ya ne yapsam ben bu vanayı? Kendi evime götüreceğim ya. Ya şeyse vana orayı açabiliyor olabilir mi? Bir dakika ya.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into
Şöyle. Şimdi oraya çıkmadı, çıkalım şimdi. Bir dakika. Uçuyorum bizi Scotty. İyi ya. Uf, tamam. Dostum merak etme, kurtaracağım seni. Yok olmuyor arkadaşlar, takamıyorum. Bir dakika biraz kısalım, çok az açık ya. Ben daha iyi sanki. Bir dakika şimdi şöyle bu vanayı takalım şuraya. Yok takılmıyor arkadaşlar. Vana bir işimize yaramadı. Her kutu oldu ya. Hey, uçak kutularla dolu. Dolu. Tamam dostum sen güzel güzel çizgi haber, haber seyret. Ben dostum şu vananı eve götüreyim. Evde acaba bu vana ben ya takınca ne işe yarıyormuş? Nereye gidiyorsun vana ya? Hayır takınca ne işe yarıyormuş? Girdim. Şimdi zıpla. Hayır mavi kutu olmuş benim evde de ya. Aç.
Ne yapacağız sana? Olmuyor mu?
Tamam. Vanayı oraya koydum.
Şey aslında renk değiştiriyor.
Kaybolabilen eşyalarımı komşunun evine götürmemeliyim. Beni yakalarsa var ya bütün eşyalarım gidiyor.
Ne konuşuyor?
Benim rengini değiştiriyor.
Yani bu da çok saçma. Hello Neighbor'daki gibi bizi yakalayınca eşyalar gitmiyor. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar.
Şu şekilde aralarına
Görüyorsunuz orada çok güzel bir kutu şekli oldu ya.
yaparız. Ee, sarılardan
Bu kutuları beğenenler videoyu beğensin. Zaten en uygun şey ya. Beğendiyseniz videoyu beğenin. En uygun şey. Ben de oraya gizlice kısa yoldan gitmeliyim.
Ya sen şimdi tekrar sarı attırmak istiyor musun?
Kestirmeden yani.
Onu öğrenmeye çalışıyorum.
Kapat.
Yani biraz da
Ee, ama buradan çıkar ya.
Bence şu an şey yapalım.
Kapat kapat.
Boya yapalım.
Kestirmeden gideyim diyorum.
Sarı falan boya illa bir ışıltıcı sarı da var abi.
Korkuyorum komşu beni yakalarsa. Bu eşya gidiyor çünkü. Ama da geri dönen eşyalar aslında ya. Ya bir anda. Ya şu kapanı atlatamıyorum.
Kesinlikle bir de bakım yapalım mı?
Buradan giremiyorum yani arkadaşlar.
Kurumuş yapalım.
Hatırlarsanız geçen eski eski videolarda yani ben buna yavaşça değmiştim, ölmüştüm.
Ama renk sarı ama açıcı Şöyle yararlanmak.
Ay, ya komşu neredesin ya? Keşke Star Teacher'da gibi böyle şöyle bir daire olsaydı, o daireden neye gittiğini görebilseydim komşunun.
Şöyle kampanya bin lira diyelim, bundan yararlan.
O yere rahatça giderdim de o göstermiyor yani.
Artı e, keratin yap.
Zaten engelleme eski bir oyun.
Keratin dahil değil kampanya.
Eski.
Kampanyadaki bakım
Yeni bir oyun değil yani. Ama güncellemeleri yeni.
keratin ayrı. Ama normalde keratin altı yüz lira. O da sana yüzde elli yarı fiyatına üç yüz lira olur.
Şimdi ben burada giremiyordum değil mi? Giremiyordum evet. Buradan gideceğim.
Yani bin üç yüz liraya gitmek Hı.
Hmm.
Ya şu bagajda acaba bir şey var mı?
Sakınca alır mı?
Yok abla şey yapmayacağız ki, açmayacağız ki.
Vana. Vanayı almalıyım. Vanayla belki oraya takınca bir şey açılıyordur. Tam vanaya göre gibi geldi bana.
Açıcı yerde kullanmayacağız. Direkt boyayacağız.
Eve gidiyorum. Vanayı alıyorum.
Ondan sonra boyan bittikten sonra bıçak, bıçak sigara sen ne istiyorsun bıçak?
Sonra oraya takmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vanayı aldım. Şimdi deniyoruz.
Niye gerek var? Ha?
Bir dakika. Buraya zıpla bakayım.
Bir şey olmaz mı abla o kadar?
Tamam.
Biz kendimiz virüsüz zaten.
Şimdi şuraya bir dakika. Noktayı oraya getirebilsem. Oldu sanki.
Sen de hiç çaktırmadan gel dışarı çıktı ha.
Tamam. Yok olmadı.
Sigarasını içti geldi.
Bu sefer takamadım vanayı.
Dışarı normalde çıkmaman gerekiyor.
Bir daha deneyelim. Bu da deneyelim bu sefer.
Ondan sonra paketler ısı değişimine uğradığı zaman sıkıntı oluyor.
Öbürüne olmadı. Bu da yok. Arkadaşlar vana banyoya takıyoruz.
Ya evet alır Ya öyle gittiğini görmedim ben sana.
Ondan başka bir işe yaramıyor. İçeride yani bir şey olmalı bagajda. Bagajda hiçbir şey yok mu? Hani Angry Gamer diğer modlarında bagajda levye oluyor genelde ama o bir gizem değil. Bu oyunda levyeyi şuradan alıyoruz. Şuradan da. Yani oyunda keşke arabayı bir, bir... Hani buraları deneyelim. Belki buraları yok. Olmadı. Bana ya. Ya bir tek orası kaldı. Oraya da olmuyorsa o bana banyoya takılıp öylesine durmaktan başka bir işe yaramıyor demektir.
Biz sana yeni paketleri yazın atarız. Yaza doğru. Dinlensin.
Hı. Yok, oraya da takamıyor çünkü ben oraya gidemiyorum.
Sakin.
Takılsaydı eğer oraya gidebilirdim de.
Bu kalmış bayağı.
Dur bir dakika. Annesini zıplayayım.
Bu evet. Bu sefer komple boyayacağız.
E bas.
Hepsini boyayacağız. Ben onun ucunu bir de farklı bir işlem falan da yapacağım.
beş.
Kalıcı olsun diye o çatı gibi yapacağız ya üçlü.
dört. Bas. Yok. Yok arkadaşlar. Vanayı takamıyorum.
Koyu renk olur mu?
Uy, e, sıkıştı burada. Bas tuttu.
Ya biraz koyu renk alırız.
Tamam.
Çok açık değil.
Çık. Çık.
Ama çok da bir fark olmaz.
Ya çıksana.
Güzel olur.
Milleti
Gibi gibi aynı.
Terbiyesiz.
Gibi yakın.
Arkadaşlar başka videoda deneyeceğim ben artık anahtarla almayı. Çünkü kayıtta on yedi, yirmi falan diyor. Heh, yirmi bir oldu. yirmi iki oldu. Neyse. on yedi dakika olmuş lan. Heh, komşu da. Neyse. Komşu, komşu üst kata çı-, çıkıp yatmaya biraz dinlenmeye giderken, yani pardon. Komşu biraz yukarı çıkıp banyo yapmaya gider, yukarı çıkıp banyo yapmaya giderken siz, siz de o sırada videoya abone falan olurken ben de o sırada videoyu durdururum. Yani bitiriyorum. Hoşçakalın.